Ey Allahım Beni senden ayırma. Ey Allahım Beni senden ayırma. Beni senin cemalinden
Bakıyor ki?
ayırma.
Neden bakıyor ki?
Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. Seni sevmek benim dinim, imanım.
Kedi kaçtı. Dökelim.
İlâhî dîn u imandan
Bakayım.
ayırma. İlâhî dîn u imandan ayırma.
İflas. Aa, ama niye üflüyorsun yüzüme?
Ben ol dost bahçesinin bülbülüyüm.
<laughs> İşte.
Ben ol dost bahçesinin bülbülüyüm.
Şimdi böyle döküyor. Bir de bunda var, bunda da bir şey.
İlâhî bülbülü gülden ayırma.
Bunda var. Bunda yapalım, bunda. İpek benimkinden yap.
İlâhî bülbülü gülden ayırma.
Ben.
Sararu ben solup döndüm hazana.
Ay. Sana bunu.
Sararu ben solup döndüm hazana.
Ya ne yapma?
İlâhî yaprağı daldan ayırma.
Ya.
Bitti.
İlahi yaprağı daldan ayırma. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. İlahi kulunu senden ayırma. İlahi kulunu senden ayırma. Aziz kardeşlerim, Bartın Ulus Nefis Alpı köyündeyiz.
Ne yapıyorsun?
Yine Ulus ilçesinin Karahasan köyünde yıllarca Almanya'da görev yapmış Nail hocamızın cenazesinin teşyiğine katıldık. Ancak onun ardından böyle bir ilahi okunabilir. Rifat abimize ve ailesine hediye ediyoruz. Bizleri seven ve sayan kardeşlerimize de en kalbi selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz.